You're the king, you're the one, you're the best, marsupilami. In the jungle there's no rest, marsupilami. Up and down, all around, marsupilami. Now come and dance with me. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba.
Merhaba Marsu, nasılsın? Aa, galiba Marsu bizimle birlikte gelecek.
Görüşürüz Didi. Aa, <laughs> teşekkür ederim.
Lafı mı olur evlat?
Ha, merhaba. Kimse yok mu? Ha?
Durun! Durun!
Aa,
Bir şey yok baba. Alex ve ben bir proje üzerinde çalışıyoruz.
Tamam, gidebilirsin. Hı? Merhaba Marsupilami. Ah, afacan şey. Tam vaktinde geldin. Gel, bana lazımsın.
Babam ne yapıyor böyle?
Nereden bileyim? Hadi biz işimize bakalım. Ha?
Birkaç ufak ayardan sonra denemeye hazır olacak canım. İşte her şey hazır. Marsupilami dostum. Bu şeref sana ait. Sana söylediğim zaman bu düğmeye basacaksın. Tamam mı? Tamam. Büyük an geldi. Hazır. Şimdi. <laughs> Çalışıyor. Gerçekten çalışıyor, çalışıyor. <laughs> Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. <laughs> Çalışıyor.
Ha?
Çok iyi çalışıyor yani, fena değil yani. <laughs>
Hadi çıkar ağzından baklayı. Babanı hiç böyle görmemiştim. Hele Marsu yanındayken.
Boş ver, saçma bir şey.
Saçmalama. Bana güvenmiyor musun?
Öyle demedim.
Söyle o zaman.
Pekala ama kimseye söylemeyeceğine söz ver.
Söz veriyorum.
Her şey geçen gün başladı. Babam icatlarından biriyle uğraşıyordu. Elektronik anahtar mıydı neydi işte. Biz de Marsu'yla bahçede oynuyorduk. Marsu yakala.
Kim yaptı bunu? Çabuk söyleyin. Leo! Bu hayvanı bir daha burada görmek istemiyorum. Duydun mu beni? İstemiyorum.
<laughs> Çok komikmiş. Keşke babanın o halini görebilseydim.
Marsu'nun ne kadar üzüldüğünü tahmin bile edemezsin. Aa, bu seferki ciddi sanırım. Onu daha önce hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Marsu!
Ha?
Marsu!
Baba bekle, hayır.
Marsu! Marsupilami dostum, sen bir dahisin. <laughs>
Dediğine göre Marsu'nun sakarlığı babamın icadını tamamen değiştirmiş. Aletin artık süper güçleri varmış.
Vay canına, neymiş peki?
Hiçbir fikrim yok. Babam çok gizli olduğunu söyledi. Bu yüzden her yere alarm taktı.
Vay canına. Görünmezlik makinesi veya bir çeşit zihin okuyucu olabilir, öyle değil mi?
Öyle olsaydı kendi üzerinde denerdi.
Harika!
Aa, şimdi beni anlıyor musun?
Marsu'yu da yanında götürmek zorunda mısın? Ayrılamaz oldunuz.
Ama yalnızlık hissediyor. Zavallı küçük Marsu. Değil mi Marsu? <laughs> Biliyorum, biliyorum.
Pekala, size iyi günler. Ben marsupilami reflekslerini incelemeye devam edeceğim. Bugün herkesin bir işi var.
Ha?
Hadi, hadi baba, geç kalacağız.
Size iyi günler millet. Akşam yemekte görüşürüz.
Okuldan sonra paten sahasında buluşuyor muyuz?
Hadi geç kalacağız.
Bay Newman.
Ah, yine mi siz?
Ne güzel bir sürpriz. İsterseniz sizi iş yerinize bırakabilirim.
Aa, hayır, teşekkür ederim. Yürüsem daha iyi. Marsu yapma.
Israr ediyorum. Evet dostum, aileniz nasıl?
Sağ ol, iyiler.
Peki işleriniz nasıl? İcadınız için alıcı bulabildiniz mi?
Aa, galiba beni anlamadınız Bay Bolino. Şirketim fikir değiştirdi. İcadım satılık değil artık.
Galiba birbirimizi yanlış anladık. Sorun paraysa teklifi rahatlıkla yükseltebilirim. 10 milyon.
Paranızla ilgilenmiyorum bayım.
Gerçekten. Biliyorsunuz ki böyle bir icatla dünyayı yönetebilecek kadar güçlü olabilirsiniz.
İşte bu yüzden onu size satmayacağız ya.
Beni yanlış anladınız. Teklifimi biraz düşünün. Belki de fikrinizi değiştirirsiniz.
Hayır, hiç sanmıyorum. Hadi Marsu, gidiyoruz. Hadi.
Hiç kimse Bolino'yu reddedemez. Bay benim adama Bolino bir şey isterse onu alır.
Bolino beni yine ikna etmeye çalıştı. Beni korkutuyor. Aa, onu almak için her şeyi yapabilir. Her şeyi.
Sana zarar veremez David. Endişelenmeyi bırak da icadının son durumunu anlat. Söyler misin? Gittiğin her yere bu hayvanı da götürmek zorunda mısın? Ha?
Ah, <laughs> evet. Oğlumun okula gitmesi... Marsu in oradan, çalışmam gerek. İlk model tek yönlüydü ama bu yenisini çok yönlü yapmak istedim. O tarafa bir kahve makinesi, bu tarafa da bir radyo yerleştirdim. Şimdi dikkatle seyret.
Bu inanılmaz. Kesinlikle inanılmaz. David, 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 David. Senin bir dahi olduğunu biliyordum. <laughs> Elektronik alanında Nobel ödülü alacaksın. Pekala, sen çalışmaya devam et.
Aha, evet. <laughs> Bunu senin sayende olduğunu bilmiyorum ama söz veriyorum, söyleyeceğim.
Evet, devrim yaratacak bir icat ama sizi uyarıyorum. En yüksek teklifi verene satacağım ve teklifler 20 milyondan başlıyor. Bu adamdan aleti satmak istemediklerine göre B planına geçmemiz gerekiyor. İcadı çalın ve arkanızda hiçbir ipucu bırakmayın. Tanık da istemiyorum.
Aa, bu bilgisayara neler oluyor böyle? Ha? Marsu?
Seni bir elime geçirirsem binaya hayvan sokmanın yasak olduğunu biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim.
Zarar vermek istememiştir. Biraz oyun bozan o kadar. Galiba artık gitmeliyiz. İşi evde bitiririm. Marketten birkaç şey alalım. Daha sonra Leo ile buluşuruz. Nasıl, iyi fikir değil mi? Evet Bill.
Merhaba benim küçük daim. Mavi dosya çok acil lazım ama bir türlü bulamadım. Ha, affedersiniz. Büroma nasıl girdiniz? Bırakın beni. İmdat! David! David yardım et! İmdat!
Bill? Bill! Bill'i kaçırıyorlar. Polis! Polis aramalıyım. Leo, Amanda, tehlikede olabilirler.
Merhaba, Newman'ları aradınız. Lütfen mesaj bırakın.
Hayatım, lütfen telefonu aç. Benim David. Aç, aç şunu hadi.
Hazır olun, ellerimi çırptığımda. Çok güzel, refleksleriniz iyi. Hadi tekrar yapalım. Bu sefer daha hızlı.
Bilgisayarımı ve bütün çalışmalarımı alıp ormanda marsupilamilerle birlikte saklanın. Hem de hemen. Seni seviyorum. Marsu, sana çok önemli bir görev veriyorum. Ormana gidip ailelerimizi bul ve onları koru. Ben Leo'yu alıp polise gideceğim. Tamam mı canım? Tamam mı? Ha, evet tabii. Ben Leo polis, sen Amanda orman. Tamam mı? Sana hem icadımı hem de ailemi teslim ediyorum. Hadi git dostum. Hadi git. Hoba hoba hup hup.
Babamın gözdesi olduğundan beri Marsu'yla oyun oynayamaz olduk. Sürekli babamla birlikte.
Ne bekliyordun ki? Marsu'dan iyi koruma mı bulacaktı?
Yapma Alex, filmde değiliz. Babam şu anda korkuyor ama nasılsa sakinleşir.
Leo! Çabuk gel. Alex, sorun olursa Leo'yu görmedin, tamam mı? Hatta hiç tanımıyorsun, anlaştık mı?
Tabii efendim.
Güzel. Bu kim?
Leo.
Hayır. Bu kim?
Hiçbir fikrim yok.
Harika. Çok iyi. Hadi gidelim. Huba.
Neler oluyor?
Hı?
Kalıbımı basarım Rico Bolino yapmıştır. Başımıza dert açacağını anlamıştım zaten. Bill'i kaçırdılar çünkü ben büroda yoktum. Evet, bu yüzden kaçırdılar ama asıl istediği kişi benim. Beni o kadar kolay yakalayamaz. Acele et!
Oo,
Hey, dikkat et! Dur, yapma! İmdat!
ne yapıyorsunuz? Ama baba!
Gökten para yağıyor.
Hey!
Hadi ama hepimize yeter bu para, hadi.
Öyle mi?
Gel buraya bak.
Al bakalım, al, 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 al.
Neler oluyor? Durun!
Bunlar benim, ilk ben gelmiştim. Kartı bile sokmadın sen, gördüm.
Sakin olun.
Ama para benim. Hayır benim. Hayır.
Ha? Aa, bu maymun uzaylı. Dur! Şu maymunu durdurun, durdurun!
Paranın hepsi benim.
Hayır, benim, benim.
Al, al, Al.
Film gibi, tıpkı filmlerdeki gibi. Polis. Marsu.
Durdurun, durdurun!
Dur Marsu.
Ha?
Nerede? Bilekliği nereye sakladın?
Sen düzenbaz adamın tekisin. Sana söyleyeceğime ölürüm daha iyi.
Belki anlaşabiliriz. Ha? Ne dersiniz? Olmaz mı?
Bana yerini söyle.
Onu Marsupilami'ye verdim. Şu anda ailemle beraber ormanın derinliklerinde saklamıştır bile. Onu asla bulamazsın.
Göreceğiz bakalım. Adamlarım evine doğru yola çıktılar bile.
Adi herif. Şu anda bağlı olmayacaktım ki.
Ama ipler benim elimde.
Demek buymuş. Elektronik aletler için bir uzaktan kumandaymış. Bununla her şeyi kontrol edebilirsin. Bolino'nun babamı neden kaçırdığını şimdi anladım. Ne kadar safmışım. Ben de delirdiğini sanmıştım. Bunu almak isteyecekleri kesin. Ha? Annemi uyarmalıyım.
İcadımı alıp marsupilamilerle birlikte ormanda saklanın. Çabuk.
Baba.
Sizi seviyorum.
Hubi?
Çıkın. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Olamaz. Telefonun fişi çıkmış herhalde.
Evet, bir kadın bir de akıllı bir maymun. Çok zor olacağını hiç sanmıyorum.
Bu ev boş.
Hı?
Saklanmışlar.
Tüm ormanı aramak zorunda kalsanız bile o bilgisayarı ve bilekliği bulacaksınız.
Ha, mesajımı zamanında almışlar demek. Güvendeler. Kurtulacağız.
Çok iyimsersin.
Hı? Oğlum Leo çoktan polis aramıştır. Birazdan burada olurlar, merak etme.
Evet, doğru. Babam kaçırıldı.
Kaç yaşındasın?
11 yaşındayım ama...
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, geçmiyorum.
Bak ufaklık, yapacak işlerim var.
Memur bey bakın. Olamaz. Yüzüme kapattı. Polis bana inanmadı. Şimdi ne yapacağız? Babamı nereye götürdüklerini bilseydik belki birlikte bir şeyler yapabilirdik. Hey, şu burnunu kullanıp koklayarak babamı bulabilirsin. <laughs>
Saklanmanın yararı yok. Nasılsa sizi bulacağız. Bu gözlüklerle ayak izlerini görebiliriz.
Ağaçlara çıkmışlar. Ha?
Babamı bulmalıyız. Babamı bulmalıyız David'i. Bana bak. Hu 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 hu. Hatırladın mı? Evet. Aferin Marsu. Babamı bulmalıyız.
Aa!
Harika. Sen gerçekten en iyi Marsu'sun. Hı? Çatıya çıksak iyi olur. O olamaz. Baba.
Piranalar acıkmışlar Bay Newman.
Hayır, dur. Babamla patronunu tehlikeye atamayız. O adamla konuşmaya çalışacağım.
<laughs> O kadar da akıllı değilmişsin. Sana yakalayacağımı söylemiştim. Ay, akıllı maymun da buradaymış. Bana numara mı yapacaksın ha? Hadi söyle. <laughs>
Onu bırakırsan kumandayı sana veririm.
Ne istersen yaparız ufaklık, ne dersen yaparız, merak etme.
Yalan söylüyor Leo.
Ha?
Bilekliği sakın ona vereyim deme.
Aslında ben onu çalmak istememiştim. Bedelini ödeyecektim, yemin ederim.
Kaç Leo, sana yalvarıyorum. Bu adam bir haydut, düzenbazın teki, kanun kaçağı, hırsız. Bizi asla bırakmayacak.
Ha, yakalayın şunu çabuk.
Ne?
Işıkları yakın.
Dur, onu yakaladım.
Işıkları yakın.
Ha? Ha?
Aa!
Aldım. <laughs> Işıkları yakın.
Kazandık.
Adalet yerini buldu. Rico Balina hapse girdi. İcadı kazara yaptığımı bile itiraf ettim. Onu yok ettik ve bir daha yapmamak üzere anlaştık.
Aslında ben çok eğlendim.
Ha.
Anne Marsupilami takım ruhu nasıl olurmuş bize gösterdi. Bu konuyu daha sonra araştıracağım.
Marsular yanımızdayken bize bir şey olmaz.
Hayır, yetti artık. Marsupilamiler olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Hı? Hey! Yapma! Marsupilami, yapma! Hı. Marsu! Yapma! Marsupilami! Yapma! Marsu! Yapma! Marsu!